Ensemden ne zaman çekileceksin Özer? Bir bakıyorum elinde silah, bir bakıyorum kılıç. Senin benimle ilgili derdin ne?
Sizinle ilgili bir derdim yok. Geçen gün dost olduğumuzu zannediyordum.
Ben de öyle zannediyordum ki kılıç çektin. Hem beni, hem kardeşimi, hem Alparslan'ı mı kesecektin?
Silah konusunda haklısınız. O zamanlar dost değildik.
Peki,
Kılıçta ise tamamen haklı değilsiniz.
o zaman kılıcı kime çektin?
Ya Alparslan'a ya da Ünal Bey'e.
Nasıl yani?
Yeğeninizi öldürmemi isteseydi Ünal Bey öldürecektim. Çünkü daha önce yapılmış bir anlaşma vardı. Ve Alparslan Özlem'le buluşarak bu anlaşmayı bozdu. Ünal Bey'in buna hakkı vardı. Sizi öldürmemi isteyerek işi aile meselesine çekseydi o zaman haksız olurdu. Ben de liderimin yanında yer alarak Ünal Bey'i öldürmek zorunda kalacaktım.
Ya sen nasıl bir adamsın arkadaş?
Dürüst.
Peki, madem seninle dost olacağız, o zaman açık açık konuşalım. Bu benim önüme koyduğum mermi. Bunu bir şekilde sana iade edeceğim. Eğer dürüst olmaktan vazgeçersen kafana sıkarak, eğer böyle kalmaya devam edersen düşmanına sıkarak.
Dürüst bir anlaşma.
Sibiryalı'ya bir görüşme ayarladım. Sen, ben, İlyas. Ama o şerefsiz herif haber göndermiş. Madem Ünal'ın koltuğuna Alparslan oturdu, benim İlyas'la sorunum yok. Alparslan gelsin demiş.
Alparslan'ın gelmesi doğru mu?
Değil tabii ki.
O kadar adamın içerisinde Sibiryalı'yı öldürecek halimiz yok İlyas.
Lafını bilip de konuşabilecek mi abi? Hani acısı var ya, o yüzden söylüyorum.
Bu görüşmenin amacı ne Hızır Reis?
Sen kazandın demek. Ünal'ın kızını öldürdün. Masasındaki koltuğundan ettin. Savaşı sen kazandın. Senin kan davan Ünal'la. Bu masanın ticaretini engellemez demek.
Alparslan'ı niye istediğini anladım.
Niyeymiş?
Kan davasını Ünal Bey mi güdecek, Alparslan mı güdecek? Savaşı ona göre yönlendirecek.
İşte bu yüzden Alparslan'ın intikam intikam gibi laflar etmemesi lazım ki bu işi sağ salim devam ettirebilelim.
Sizin bu görüşme için beni önerme sebebiniz ne? Öğrenmek isterim.
Şimdi bizi oraya silahlı almayacaklarına göre ben istedim ki içeriye yine bir silahla girelim. Ne olur ne olmaz.
Aranacaksınız.
Arayıp da ne bulacaksın? Benim kaybettiğim bir şey mi vardı onu bulacaksın? Ara kardeş ara. Sen o çerçiye bakma, ara.
Ne oluyor? Demin arandık ya.
Duvara yaslanın. Geçebilirsiniz.
Durum iyi gözükmüyor Hızır Reis.
Merak etme, senden başka bir silahım daha var Özer Bey.
Çok yalvarmışsınız benimle görüşmek için. Buyurun. Sizi dinliyorum.
Lafa yanlış yerden girdin de nereye doğru gireceğini biliyorum. Şimdi insan gibi dinleyeceksen konuşmaya geldik.
Biliyorsun ben dinlemeyi severim Hızır. Yalnız dinlemeye başlamadan önce başın sağ olsun delikanlı. Aynı zamanda da tebrik ederim.
Ünal Bey'le çok kötü bir noktaya geldiniz. Ve davayı kan davası haline getirdiniz. Bizim burada bulunma sebebimiz, bu dava bizim ticari davamız değildir. Ünal Bey'le sizin aranızdadır.
Yani şimdi siz hiçbir şey olmamış gibi ticarete devam edelim diyorsunuz. Ben de Ünal'ı istediğim zaman gidip öldüreyim, öyle mi?
Kimin kimi öldüreceğini bilemeyiz. Ama Ünal Bey sizinle bu üslupta konuştuğu için bugün bu noktadayız. Eğer siz de bu üslubu devam ettirirseniz Ünal Bey gibi hüsrana uğrarsınız.
Ama benim bir kızım yok ki gidip de birinin yanında öldürülsün.
Bizim içimizde öyle şerefsiz insanlar yok. Birinin yatak odasına girip yanındaki kadını öldürebiliyorsanız erkeğini de öldürebilecek kadar şerefli olmak lazım.
Bak işte. İyilik yaparsın, yaranamazsın. Sen benim sayemde yaşıyorsun delikanlı. Unutma bunu. Ayrıca benim şerefle ilgili bir problemim de yok. Sen bir gün inime gelip de entrika çevirmeye kalkarsan ben de odana girer seni cezalandırırım. Öldürmeyerek. Yarın öbür gün amcan senin ağlamalarına dayanamayıp da bir şey yaparsa onu da gittiği kadınlardan birinin evinde bulur, vururum. Kadınına ne yaparım bilmem. O an bakarım. Ben plan yapmayı da sevmem. Benim şerefle ilgili bir problemim yok dedin ya. Benim şerefsizlerle ilgili bir problemim var. Şimdi onu çözmeye geldim. Şerefsiz.
Tamam. Bu problemi hemen ortadan kaldıralım. Elimi öpersen hepinizi bağışlarım.
Dilini uzattın, dilini kesmedim. Elini uzatıyorsun, elini de kesmeyeceğim. O pis kafanı uzatmanı bekleyeceğim ki gövdenden ayırabileyim. Ki seni arayan Viktor'a göndereyim.
Efendim, Viktor.
Efendim Viktor. Viktor?
Dua et ortakların seni parçalasın. Bana öyle ışıkları mışıkları tutturacaksın. Kafana göre tehdit edeceksin. Üstelik bir de elini uzatıp öp diyeceksin.
Eğer silahlarıma dokunduysanız hiçbirinizin sülalesini yaşatmam.
Hoştu lan. Hoşt. Köpek. Yiyebileceğin kadarını ısır. Yoksa senin dişlerini tek tek söker, tesbih yaparım. Sonra tek tek sülalene çekerim.
Ünal Bey'e söylediğini şimdi ben sana diyeceğim. Aklın varsa bizi buradan çıkmadan öldür.
Özer Bey, o sadece masumları öldürebiliyor. Ama burada masum yok.
Onca silah size doğrulmuşken üstüne bir de Viktor aramış, yedi sülale sövmüş. O adam sizi niye bıraksın?
Adamın silahlarına el koyuldu. İtibarı Viktor'un gözünde iki paralık oldu. Bizi orada öldürmek Viktor açısından hiçbir şeyi değiştirmeyeceği gibi daha kötü yapardı.
Bu planı Alparslan mı yapmış?
Evet.
Bana niye söylemedin?
Benim haberim yoktu ki.
Sana da mı güvenmiyorlar? Yoksa biz öleceğiz, sen de öl diye ölmeye mi götürdüler seni?
Anladığım kadarıyla Alparslan'ın planı sonradan gelişmiş bir plan. Ben Hızır'la görüştüğümde bu plan yoktu.
Bu çocuk Viktor'u ne kadar tanır ki üzerine plan yapsın?
Hiçbir fikrim yok. Ama Alparslan'ı masaya oturttuğundan bu yana iki amcası da bu durumdan çok rahatsız.
Alparslan rahatsız mı?
Hiç değil.
O zaman Hızır yeğenini masadan kaldırmak için bir an önce Sibiryalı'nın ipini çekme derdine düşer.
Sen yine plan kuruyorsun değil mi?
Yine plan kurmuyorum. Yeni plan kuruyorum.
Kırk gün, kırk. Yaz kırk gün.
Haddim değil ama.
Evet değil. İyi geceler.
İyi geceler.